Kız Melek, gel bir fal bak kız.
Fal mı? Çıkıyor mu kız? Bak doğru söyle, ölümü ye.
Çıkmak da laf mı?
Bence görüyor da söylemiyor.
Kim bu be ya?
Mahallede her bir bok vardı, bir ipne yoktu ya.
Belediye eksiğiniz kalmasın diye atamış.
Metin abi şu anda iki sokak ötede ilkokul 3. sınıftan beraber kovulduğu Piç Şakir'in evinde 1.83 boyunda sarı saçlı, mavi gözlü Ukraynalı'nın iki tane barkon evi saldığı bir kızın üzerinde 3. orgazmına doğru koşuyor.
De şimdi patlayacak.
Metin!
5. Şadi!
Al.
Ula her yeri pok götüre, ha burası temiz olsa ayıp olmaz mı?
Niye ayıp olsun?
Dömez mi ki bir insan evladı madem bizim pokumuzu beğenmeysin de bizim mahallemize geleysin, kahve açarsın, çay satarsın diye?
Der mi?
Bence de.
Hayırlı sabahlar inşallah.
Seni gördük ya.
Kız öyle bir yer buldum ki inanamazsın. Çalgı, çengi, müzik. Ay en önemlisi de fal.
Melek ablanın fal maharetini internete attım.
Ey pok yedin.
Kötü bir şey değil Hüseyin. Bütün dünyanın paylaşımını atmış Meleğin.
Üniversite sınavını kazanamayacaksın ama kız arkadaşın Sibel kazanacak. Seni ikinci sınıfta terk edip başka manita yapacak kendine.
Vay orospu.
Abi bizim mahallede bir kız peydah oldu.
Altın gününde dedikodu mu yapıyorsun İbne?
Bu akan suyun, bu şerbetin içerisinde mutlaka birileri kovasını doldurmak isteyecek. Çok sıkı durmamız lazım.
Aşağı yukarı günde yarım trilyon.
Filtreyi doldurdun mu?
Evelallah. Buyurun.
Bugün buraya sabah gelen üç hanımın yarım bıraktığı bir hesap için geldik.
Neymiş birader o yarım kalan hesap?
Biz de fal baktıracaktık. Melek Hanım müsaitse. <laughs>